Güzel Güzel Oynuyoruz. İpek beyaz bir top bulmuştu. Yumruk büyüklüğündeydi. Topu yere vuruyor, zıplatıyordu. "Haydi gelin" diye seslendi. Can yemeği bitmedi, bitmedi diye karşılık verdi. Dost tabakta ne varsa yedi, yuttu, kuyruğunu keyifle salladı. Can tamamsa gidelim dedi. İpek Can'ın geldiğini gördü, topu fırlattı. "Yakala Can." Can hazırlıksızdı. Top kafasına çarptı. Az ötesine düştü. Dost fırladı. Ağzıyla topu yakaladı. İpek'e doğru koşmaya başladı. İpek Can'a gülüp duruyordu. Can sinirlendi. Koşarak ikisinin de yanına gitti. "Çok kızdım" dedi. "Özür dilerim" dedi İpek. "Yakalarsın diye attım." Can topa kızmadım diye açıkladı. "Benekliye kızdım." İpek onu yanlışını düzeltti. "Benekli deme ona. Onun adı Dost, hem de ikimizin dostu." "Tamam" dedi Can. "Adı Dost olsun iyi ama topu niye sana getirdi, bana niye getirmedi?" İpek güldü. Dostun başını okşadı. "Onu daha çok sevdiğim için" dedi. Can karşı çıktı. "Ona az önce mama verdim." "İyi yaptın" dedi İpek. "Sabah ben de doyurmuştum. Bu iş sırayla." Can tamam tamam dedi. "Seninle tartışmayacağım. Topu verir misin?" İpek topu ağaçların yanına doğru fırlattı. "Gitti, al" diye bağırdı. Dost topun peşinden koştu. Top eğimli yoldan aşağıya indi. Zıplaya zıplaya ilerledi. Sonra hop diye ırmağa düştü. Dost durdu. Yüzen topa baktı. Uzaklaşıyordu. Dost ne yaptı peki? Cup diye suya atladı. Sanki av köpeğiydi. Yüzdü yüzdü. Sonra da görünmez oldu. Hay Allah, İpek böyle olacağını düşünmemişti. Şaşkındı, üzgündü. Can'ın yüzüne bakamıyordu. "Özür dilerim" dedi. Can üzülme diye yanıt verdi. Yüzdüğünü gördüm. Birazdan döner. Çok geçmeden Dost otların arasından çıktı. Sırılsıklam ıslanmıştı. "Bak geliyor işte, top da ağzında."
İpek sevinçle zıpladı. Can da keyfi yerine gelmişti. Dost acele etmeden yaklaştı. İpek dayanamadı. Koştu, onu kucakladı. Bizi korkuttun dedi. Dost topu bıraktı. İpek'ten kurtulunca silkindi. Can hey bizi ıslattın diye bağırdı. İpek neşeyle seni yaramaz yapma böyle dedi. Dost sevildiğini biliyordu. Başını kuyruğunu sallayıp duruyordu. İnce ince yağmur yağıyordu. Parkta kimse yoktu. İpek bu çok iyi dedi. Can neresi iyi diye sordu. Islanırız sonra. Dost bir şey demedi. Ne olacak diye bekliyordu. İpek koştu, kaydıraktan kaydı. Sonra salıncağa bindi. Gelsenize diye bağırdı. Kimse gitmedi. Can merak ediyorum dedi. Neyi? Bizim dost akıllı mı değil mi? İpek akıllı tabii diye karşı çıktı. Deneyelim dedi Can. Deneyelim. Bakalım bizi bulabilecek mi? İpek bulur dedi. Can çok istekliydi. O zaman saklambaç başlasın diye bağırdı. İpek onun yanlışını yakaladı. Saklambaç diyeceksin. Anladın mı akıllım? Tamam anladım. İpek dostu unuttu. Can'a git saklan dedi. Can gitti parkın sonunda yeşilliğin içine saklandı. İpek dostu bıraktı. Git onu bul diye komut verdi. Dost Can'ın gittiği yeri görememişti. Sağı solu koklayarak ileride İpek ilerledi. İpek durur mu? O da peşinden gitti. Dost Can'ı bulunca keyifle avladı. Aferin dost. Can şaşırmıştı. Vay canına dedi. Beni şıp diye buldu. İpek güldü. Gördün mü, demek ki akıllıymış diye övündü. Can dostu tuttu. Şimdi de sen saklan bakalım, seni bulacak mı dedi. Bulur dedi İpek. Koştu, saklanacak yeri de şıp diye buldu. Nereye mi saklandı? Bekçi kulübesinden daha iyi yer olmazdı. Kulübenin kapısı açıktı. İçeride dışarıda kimse yoktu. İpek kulübeye girdi. Kapıyı kapadı. O sırada bekçi gelmesin mi, kapıyı kilitlemesin mi? Eyvah.
İpek kapıyı açmaya çalıştı. Açamadı. Bekçi kapıyı kilitlemiş. Şimdi ne yapacağım diye düşündü. Tam bağıracaktı ki havlama sesi duydu. Bu dostu hem havlıyor hem de kapıyı tırmalıyordu. İpek içerideyim, buradayım diye bağırdı. Can orada ne işin vardı? Bırak şimdi soru sormayı. Bekçi kapıyı kilitledi. Bekçiyi bulun. Tamam dedi Can. Onlar bekçiyi araya dursunlar. İpek birden durdu. Pencereye baktı. Ah dedi. Ne kadar dikkatsizim çıktı. Sonra hop pencereden dışarıya atladı. Oh dünya varmış diye bağırdı. Çok geçmeden bekçi bizimkiler ile göründü. Bekçi gülüyordu. Demek arkadaşınız içeride kaldı öyle mi? Evet dedi Can. Bekçi kapıyı açıp baktı. Burada kimse yok. İpek saklandığı ağacın arkasından çıktı. Buradayım diye seslendi. Dost havlayarak ona doğru koştu. Bekçi sen akıllı bir kızsın. Başının çaresine bakabiliyorsun ama bir daha izinsiz girme olur mu dedi. İpek özür dilerim bir daha olmaz diye karşılık verdi. Can iyi günler dedi. İyi günler. İpek oradan uzaklaşınca rahatladı. Yüzü güldü. Gördün mü diye konuştu. Dost beni bulamadı. Can bir sert bir sesle buldu buldu dedi. Bekçi bile buldu. Senin haberin yok. Yağmur hızlanmıştı. İpek eve doğru koşmaya başladı. Sen de şakadan hiç anlamıyorsun diye bağırdı. Dost İpek'e kovaladı. Sonra geçti bahçeye kadar hiç durmadı. İpek nefes nefese bahçeye girdi. Çardağın altında oturdu. Dost hemen bir köşe buldu yattı. Can sonuncu olmaktan kurtulmamıştı. Sen öndeydin dedi. Yoksa seni geçerdim. İpek sarı saçlarını düzeltti. Sen öyle san diye karşılık verdi. Can pes etmiyordu. İstersen yarışalım dedi. Yarışalım dedi İpek. İsim bulmaca oynayalım. Tamam.
Geç karşıma. İpek kalem ve kağıt getirdi. Can önce ben söyleyeceğim diye atıldı. Haydi o zaman. Can düşündü. E ile başlayan meyveleri yazalım. İpek eliyle kağıdı gizledi. Düşünmeye başladı. Can yazmaya başladı. Erik, elma, ekşi şeftali. Aklına başka bir şey gelmiyordu. Bitti dedi. Kalemi bırak. İpek tamam diye homurdandı. Kalemi bıraktı. Kaç tane yazdın? 2 tane. Başka yok zaten. Can keyifle güldü. Ben 3 tane yazdım. Söyle de ben de öğreneyim. Can tek tek okudu. Elma, erik. İpek kikirdedi. Onları ben de yazdım. Üçüncüsü neymiş? Ekşi şeftali. Öyle şey olur mu dedi İpek. Can babamdan duydum. İstersen gidip soralım. İpek karşı çıktı. Uzağa gitmeye gerek yok. Ablama sorarız. Ben de öyle bir meyve yoksa berabere sayılırız. Hey çocuklar. Dönüp bahçe kapısına doğru baktılar. İpek komşu kadını tanımıştı. Ne oldu Arzu teyze? Benim çocuk dışarıda oynuyordu. Onu gördünüz mü? Öylişti değil mi? Onu görmedik dedi İpek. Kadın hızla uzaklaştı. Can gel bakalım diyerek kalktı. Güneş çıkmış, hava aydınlanmıştı. İpek havada oluşan gökkuşağına hayran kalmıştı. Gördün mü diye sordu Can. Onu duymadı bile. Üç arkadaş sağa sola baktılar. Çiçeklerin arasında aradılar, yoktu. İpek durup düşündü. Aklına bir fikir geldi. Ne geldi? Beni izle dedi İpek. Bisikletin az ötesinde küçük bir şapka vardı. İpek onu aldı, dosta koklattı. Haydi dost, onu bul dedi. Dost birden şaşırdı. Nereye gideceğini bilemedi. İpek şapkayı bir kez daha koklattı. Dost durdu. Havayı yeri kokladı. Yavaş yavaş ilerledi. Can ile İpek heyecanla onu izlemeye başladılar.
Dost ilerideki büyük çöp kutusunun yanında durdu. Hemen orada karton bir kutu vardı. Büyük bir kutuydu, ters çevrilmişti. Dost kutunun başında durdu, hav hav havladı. Can atak davrandı. İpek'ten önce kutuyu kaldırdı. Çocuk kutunun altındaydı. Mışıl mışıl uyuyordu. İpek "aa" diye çığlığa bastı. "Sessiz ol" dedi Can, "uyuyor, görmüyor musun?" İpek çocuğu kucakladı. "Çok da ağırmış" diye konuştu Can. Kadına seslendi. "Teyze, onu bulduk." Kadın ağlaya ağlaya koştu. Çocuğunu sevgiyle kucakladı. "Ödümü patlattın sen, seni gidi yaramaz" diye söylendi. İpek dostun başını okşadı. "Aferin sana" diyerek onu kutladı. Kadın "Çocuklar" dedi, "size çok teşekkür ederim." Can, "Bize değil, dosta teşekkür edin. Çocuğunuzu o buldu ya" dedi. Kadın dostu okşadı. "Sağ ol canım" demeyi unutmadı. Bu öykü burada bitti mi? Bitmedi. Siz tatlı tatlı okudunuz. Peki üç arkadaş şimdi ne yapıyor? Teyzenin aldığı çikolataları, bisküvileri yiyor. Onların tadını çıkarıyorlar. Aferin arkadaşlar, afiyet olsun.